Herkese merhaba. Sosyal anksiyetenin o ince detaylarına ve beynimizin sosyal ipuçlarını nasıl okuduğuna yakından baktığımız bu anlatıma hoş geldiniz. Bu hissi tanıyorsunuz, değil mi? Çoğumuzun arada bir yaşadığı bir şey. Ama ya bu his sürekliyse, hatta günlük hayatınızı ele geçirmeye başlarsa, işte o zaman belki de basit bir utangaçlıktan daha fazlasıyla yüz yüzeyiz demektir. Peki bu anlatımda yol haritamız ne olacak? Önce utangaçlıkla sosyal fobi arasındaki o ince çizgiyi çizeceğiz. Sonra denkleme çekingen kişilik bozukluğunu da ekleyip duruma bakacağız. Ardından aslında hepimize olan ama belki de hiç fark etmediğimiz bir zihin okuma becerisine odaklanacağız. Bilim bu konuda ne bulmuş ona bakıp en sonunda da tüm bunların günlük hayatımız için ne anlama geldiğini konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. O zaman işin en temelinden başlayalım. Sık sık birbirine karıştırılan bu iki kavram var ya, utangaçlık ve sosyal fobi. Biri gayet yaygın bir kişilik özelliği, diğeri ise bambaşka bir şey, klinik bir durum. Utangaçlığı hepimiz şöyle ya da böyle yaşamışızdır. Ama sosyal anksiyete bozukluğu yani sosyal fobi bambaşka bir seviyede. Şöyle düşünelim, utangaç bir insan yeni bir ortama girince başta biraz gerilebilir ama sonra yavaş yavaş ortama alışır, değil mi? İşte sosyal fobisi olan birisi için aynı durum neredeyse felç edici bir korkuya dönüşebilir. Bu korku yüzünden o durumlardan tamamen kaçınmaya başlar ve bu da hayat kalitesini gerçekten çok düşürür. Şimdi konuyu bir katman daha derinleştirelim. Bazen sosyal anksiyete tablosuna bir de çekingen kişilik bozukluğu dediğimiz bir durum ekleniyor. Peki bu tam olarak ne demek? İşleri nasıl değiştiriyor? Bakın, bu tanımdaki en kritik kelime örüntü. Yani çekingen kişilik bozukluğu sadece bazı durumlarda ortaya çıkan bir kaygı değil. Hayır, bu kişinin karakterini işlemiş, hayatının her alanına yayılmış derin bir yetersizlik hissi ve reddedilme korkusu demek. İşte bu durum bilim insanlarını çok önemli bir sorunun eşiğine getiriyor. Acaba çekingen kişilik bozukluğu sadece çok ama çok şiddetli bir sosyal fobi mi? Yoksa arada daha temel, daha köklü bir fark mı var? Bu ayrımı anlamak için beynimizin en ilginç yeteneklerinden birine, bir nevi süper gücümüze bakmamız gerekiyor. Yo yo, hemen aklınıza böyle telepatik güçler falan gelmesin. Bahsettiğimiz şey hepimizin sosyal hayatta ayakta kalmak için kullandığı çok temel, çok hayati bir bilişsel yetenek. Hani bir arkadaşınızın şaka mı yaptığını yoksa ciddi mi olduğunu anlarsınız ya, ya da birinin yüzündeki ifadeden sıkıldığını tahmin edersiniz. İşte bütün bunları o sosyal GPS sayesinde yapıyoruz. Kısacası sosyal dünyada kaybolmamızı engelleyen bir sistem bu. Bilim dünyasındaki adıysa zihin kuramı.
Zihin kuramı aslında iki aşamalı çalışıyor. Birincisi çözümleme, yani birinin çatık kaşlarını fark etmek gibi anlık bir ipucunu görmek. İkincisi de sonuç çıkarma, yani o çatık kaşlara bakıp galiba keyfi pek yerinde değil diye düşünmek. Peki bu süper gücün sosyal anksiyeteyle ne ilgisi var?
Gelin şimdi bu konuya ışık tutan çok ilginç bir araştırmanın sonuçlarına bakalım. Araştırmacılar 3 grup insanı karşılaştırmışlar. Bir grupta sadece sosyal anksiyete bozukluğu olanlar var. İkinci grupta hem sosyal anksiyete hem de çekingen kişilik bozukluğu olanlar. Üçüncü grupsa hiçbir tanısı olmayan kontrol grubu. Amaç ne? Bu grupların zihin okuma becerileri arasında bir fark olup olmadığını görmek. Ve karşımıza çıkan ilk bulgu gerçekten de çok ilginç. Kontrol grubu pozitif duyguları tanımada en başarılı olan grup ama sosyal anksiyetesi olan her iki grupta, yani hem sadece anksiyetesi olanlar hem de ek olarak çekingen kişilik bozukluğu yaşayanlar, mutlu veya ilgili bir yüz ifadesini doğru yorumlamakta daha fazla zorlanmışlar. Yani bu ne demek? Olumlu sosyal sinyalleri kaçırma eğilimindeler. Ama asıl çarpıcı fark işte tam da burada ortaya çıkıyor. İş negatif duyguları tanımaya gelince sadece sosyal anksiyetesi olan grup, kontrol grubu kadar iyi performans göstermiş. Yani üzgün, kızgın ya da endişeli bir yüzü gayet iyi okuyabiliyorlar. Fakat hem sosyal anksiyete hem de çekingen kişilik bozukluğu olan grup var ya, işte onlar bu konuda ciddi anlamda zorlanmış. Bu, çekingen kişilik bozukluğunun sosyal algıda nasıl temel bir fark yarattığını net bir şekilde gözler önüne seriyor. Yani özetle araştırmanın kilit noktası şuydu: herkes duygusal bir anlam taşımayan nötr yüz ifadelerini benzer doğrulukta yorumladı. Problem işin içine pozitif ya da negatif duygular girdiğinde başlıyordu. Bu da bize sosyal anksiyetedeki asıl meselenin genel bir sosyal beceriksizlikten ziyade duygusal bilgiyi işleme biçimiyle ilgili olabileceğini gösteriyor. Peki tamam, bütün bu bilimsel veriler, bu grafikler günlük hayatta ne anlama geliyor? Aslında bunlar sadece soyut rakamlar değil. Bu bulguların sosyal anksiyete yaşayan insanlar için çok ama çok önemli gerçek dünya sonuçları var. Bu durum kişiyi içine hapseden bir kısır döngüye yol açıyor. Bir düşünün, eğer o bahsettiğimiz sosyal GPS sürekli arızalı çalışıyorsa, yani pozitif sinyalleri kaçırıp belirsiz durumları hep bir tehdit gibi algılıyorsa ne yaparsınız? Doğal olarak o durumlardan kaçınırsınız. Kaçındıkça ne olur? O becerinizi geliştirme fırsatını da tamamen kaybedersiniz. İşte bu zamanla bir kafese dönüşüyor. Peki bu araştırmadan cebimize ne koyuyoruz? Birincisi, bu bulgular uzmanların hastalarını çok daha iyi anlamasına ve daha doğru teşhis koymasına yardımcı oluyor. İkincisi, tedaviler artık sadece kaygıyı azaltmaya değil, aynı zamanda bu zihin okuma becerilerini güçlendirmeye de odaklanabilir. Ama belki de en önemlisi şu, artık anlıyoruz ki bu durumun temelinde sadece bir korku değil, dünyayı algılama biçiminde temel bir farklılık yatıyor. Bu anlatımdan çıkaracağımız en önemli sonuç belki de şudur. Sorunu bir kişilik kusuru olarak değil de geliştirilebilir bir beceri eksikliği olarak görmek. İşte bu bakış açısı hem bu durumu yaşayanlar için hem de onlara destek olmak isteyen bizler için yepyeni kapılar açabilir. Üzerine gerçekten düşünmeye değer, değil mi?